Bu kadının sıradan bir gözlüğü yoktu. Gözlüğünde herhangi bir şeyi üç boyutlu olarak tarayabilen özel bir teknoloji vardı. O, paha biçilemez kolyeyi taradı ve 3D verisini ekibine gönderdi. Ekip kolyenin görüntüsünü alır almaz zirkonya adı verilen ucuz ama parlak bir metal kullanarak 3 boyutlu yazıcıda birebir benzerini üretti. Aslında hedefleri o kolyeye yerleştirilmiş milyarlarca dolar değerindeki elmaslardı. O akşam ünlü aktris Daphne gerçek kolyeyi takarak büyük bir partiye katıldı. Daphne masasına oturup ziyafetine başladığında aşçı kılığına girmiş bir ekip üyesi gizlice Daphne'nin yemeğine koyu siyah yoğun bir sıvı karıştırdı. Ardından bu yemeği başka bir garsona verdi. Garson da yemeği Daphne'ye götürdü. Daphne yemeğine bir şey karıştırıldığından habersizdi. Yemeğini büyük bir keyifle yedi. Ancak birkaç dakika içinde rahatsızlanmaya başladı ve hızla tuvalete koştu. Bu sırada başka bir ekip üyesi garson kılığına girip kadınlar tuvaletindeki tüm kabinleri içeriden kilitledi. Yalnızca son kabini açık bıraktı. Lucy adında bir kadın zaten tuvaletin dışında bekliyordu. Daphne açık kabine girer girmez Lucy güvenlik görevlilerini durdurup "Burası kadınlar tuvaleti, içeri giremezsiniz." dedi. Güvenlikçiler mecburen dışarıda bekledi. Daphne'nin durumu içeride oldukça kötüydü. O anda başka bir kadın içeri girdi. Daphne'ye endişeli bir şekilde yaklaşmış gibi yaptı, halini sordu. Ancak bu sırada gizlice Daphne'nin boynundaki kolyeyi çıkardı. Daphne hiçbir şeyin farkında değildi. Kadın kolyeyi eline alır almaz ekibe haber verdi. Aynı anda başka bir ekip üyesi garsona tabağı mutfağa götürmesini söyledi. Yolda kasıtlı olarak garsona çarptı. Böylece garson güvenlik kamerası olmayan bir köşeye yöneldi. O sırada tuvaletten çıkan başka bir ekip üyesi sessizce çaldıkları gerçek kolyeyi tabağın içine koydu. Garson hiçbir şey anlamadan tabağı alıp mutfağa götürdü. Orada başka bir ekip üyesi tabağı devraldı. Kolyeyi suyla yıkadı ve kimse fark etmeden cebine koydu. Ardından kadın tuvalete gidip kapıyı içeriden kilitledi ve kolyeyi birçok küçük parçaya böldü. Tam o sırada Daphne tuvaletten çıktı. Güvenlik görevlileri kolyenin boynunda olmadığını fark etti. Hemen tuvaleti aradılar ama hiçbir şey bulamadılar. Ünlü aktrisin milyarlarca dolar değerindeki kolyesi çalınmıştı. Haber salonun her köşesine yıldırım gibi yayıldı. Güvenlik görevlileri herkesi sıkı bir şekilde aramaya başladı. Bu esnada ekip dikkatleri başka yöne çekmek için yeni bir oyun oynadı. Üyelerden biri lavabodan sahte bir kolye çıkarıp yüksek sesle "İşte kolye burada." diye bağırdı. Güvenlik hemen oraya koştu, kolyeyi inceledi ama bir tuhaflık bulamayınca kilitleri kaldırdı. İnsanlar saraydan çıkmaya başladı. O anda diğer ekip üyeleri fırsatı değerlendirip hemen o kadının yanına gitti. Gerçek elmasın parçalarını aralarında paylaştılar ve birer birer dışarı çıkmaya başladılar. Kimi elması bir bilekliğin içine sakladı, kimi küpeye, kimi ise kolyeye dönüştürdü ve böylece hep birlikte kusursuz bir soygunu başarıyla tamamladılar.